Bir de buna bak, bir de buna bak. Abone ol, like at.
Evet arkadaşlar, şu anda e, bir resim yarışması yapacağız kardeşimle beraber. E, Süper Lig'deki, yani Türkiye Ligi'nde yirmi tane takım var. Şimdi onlara Google Asistan'a soracağız. E, bir sayı söyle diyeceğiz. bir ile yirmi arasında hangisini söylerse puan durumuna göre onu seçeceğiz. Arkadaşlar en güzel e, resim çizdiğini düşündüğünüzü isim olarak belirtebilirsiniz.
Adaletli. Ben Metehan.
O Metehan, ben Kaan.
Ben M yazabilirsiniz. Ona da K yazabilirsiniz. Kısa.
K Ne yaptım? İsmini yazmış.
Evet. Tabi abone olup da like atmayı unutmayın. Ve ismi bu da Metehan olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi soruyoruz. bir ile yirmi arasında bir sayı söyle.
yirmi geldi.
yirmi.
So, en, en son takım.
En sonuncu takım.
Ben biliyorum aslında. Dizilişi bildiğim için.
F F var orada.
Bakıyoruz.
E, yirminci takım Öznur Kablo Yeni Malatyaspor. Yani Malatyaspor.
O zaman
Bayağı zor yani.
şu üsttekini yapabileceğimi pek sanmıyorum ama.
Evet arkadaşlar, en beğendiğinizi yorumlara yazın. Ee, bir de bir de arkadaşlar on like gelirse e, şey yapacağız.
Adaletli olun.
Premier Lig versiyonunu yapacağız. Yani İngiltere Ligi. Yeni takımlarından yapacağız aynı şekilde.
İnşallah.
İnşallah. Şimdi e, şimdi resmimizi yapmaya başlayalım.
Yeni Malatya Spor yapacağız. Bu bizim için çok zor olacak. Ya çok zor.
Zor. E, bir de sanırım ortasındaki üç tane e, şey kayısı olabilir.
Öyle. Olabilir ama pek benzet benzemedi. Benzetemedim.
Arkadaşlar öyle böyle zor değil. Ben bir tane yaptım gördünüz. Bir tane yaptım ama silmek yani doğal hakkım. İlk önce baktım yani nerede hatamı yapıyorum diye. Sonra ikincisini çizdim. Beyin bedava. Şimdi Malatya yazısını yapıyorum büyük. Malatya yazısını. Malatya. Ya büyük dediğim şu yuvarlak. Şurada da şey yazıyor. Şimdi söylemiyorum onu da ipucu olmasın.
Ee, bu arada e, Malatya bir aralar e, bayağı iyi bir takımdı.
Sonra düştüm.
E, Sergen, Sergen Yalçın'ın olduğu dönemlerde beşinci falan bitirmişti ligi.
Mükemmel diyorum. Şimdi ben boyamama geçiyorum. <laughs> Hızlı bitirdim ama. Şuna bakma. <laughs> Ben e, siyah kalem aldım. Siyah boyuyorum. Şu an çok küçük gözükebilir. Bak lan. Kopya çekiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Yakaladık. Şu kenardan siyah boyadım.
Boyuyorum zaten.
Şimdi şuraları da siyah boyayayım. Elim gitti. İyi olan kazansın. <laughs>
Ama ben daha iyi.
Göreceğiz onu. Arkadaşlar gerçekten adil bir şekilde oylarınızı verirseniz daha fazla mutlu oluruz. Arkadaşlar şuralar siyah, sonra buralar siyah olacak. Hmm, Malatya bir şey yapmam lazım. Arkadaşlar ya. Bak bir göstereyim arkadaşlar. Şuradaki Malatya yazıyor şurada. Arkadaşlar şunu nasıl yapacağım ya?
Yazmayı mı bilmiyorum?
Yok siyah onu şey yapamaz ki. Neyse. Bir şekilde yaparım ben. Şöyle.
Sıkıştırdım. <laughs> Boş ver.
İşte bu sanat. Bu işte sanat. Yani çok bakmayacağım onunkine. Yani moralim bozuluyor onunkine.
Ne oldu, gözlerin mi kamaşıyor?
Ona bakınca moralim bozuluyor yani. <laughs> Ben de kendiminkine bakınca yıldız gibi görüyorum. Acaba neden?
Sim dökmüş onu.
Benim yeteneğimden mi acaba? <laughs> Ha, şöyle şöyle. Ben şimdi, ben kendi sarımı verseydim sana. Seninki azıcık güzel değil. Soluk renk gibi. Şöyle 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 boyuyorum şu an. Neyse, bitti. Bir ayrıntı var mı? Büyük bir şey unutmuşum. Bir gelin. Ben ne, nasıl onu unuturum? Şunu unuttum. Onu yapmam lazım. Ama silebilecek miyim? Abi ben nasıl onu unutuyorum ya? Ya silmeye çalışacağım. Mahvetmiş. Mahvedersem de yine yaparım buraya. Sonra.
Finish. Bitti.
Evet arkadaşlar, bitirdik. Seçim size kaldı. Ve şimdi bir ayrıntılarına bakacağız. Hat şurada logosu var. Bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben şunu şey yapacağım. Şurada bir sarı var, sonra şurada siyah var. Olmuş mu? Yani bir tek söylüyorum. Şuralar siyah. Evet siyah ama şuralar da sarı, tamam. Onunki olmuş. Benimkine bakıyorum. Buralar siyah. Buralar da siyah. Şurası sarı. Burada sarı. Tamam. Ve şuna geldik. Şu. Ben sonra da eklediğim için ama e işte diyelim.
Orada bir tane kare kutu var sadece. Benimki, benimkinde var.
Burada pek de görünmüyor. Evet o var. Ve şurada Malatya yazıyor.
Bak okunmadan yazıyor bak.
Malatya.
Benimkinde de yazıyor.
Bununki de siyahla karışmış bir şey.
Bak işte Malatya, görmüyor musunuz?
Çok güzel görünüyor. Ve şurada e, neydi? Tam böyle şey yapmamışlar. Nasıl görünür? Şuralarda boşluklar var.
Kesikli kesikli.
Hı hı. Bakın kesikle. Bakın.
Evet arkadaşlar, burası kesinlikle kesikli.
Ya bir git arkadaşım ya. <laughs> Arkadaşlar bak şu. Şuna bakın. Aynısı.
Dibine girmiş.
Ondan sonra bu. Aynısı. Yani artık bunu söylememize gerek yok. Kayısı kayısıydı. Ha evet kayısı. Kayısı kayısı. Kayısı kayısı. Şunu şimdi bir karşılaştırma. Bakıyoruz.
Evet arkadaşlar. E, şurada Ser, e, Serçen Yalçın yazıyor.
Sergen Yalçın. <laughs> Bir Sergen.
Sergen. Ha, Serçen değil mi? E, Metehan. E, Metehan yazıyor, yani bu benim. Burada Kaan, yani K N. Arkadaşlar bu abimin, yani Kaan'ın. Bu da benim. Şimdi bakıyoruz karşılaştırma.
Arkadaşlar bir kere ben bir şey fark ettim. Şu e, burada Malatya yazısını boyamamış.
Nasıl boyu?
Etrafını sarıyla boyayacakmış.
Aa.
Şu içine. Bu bir.
Boy geliyor, şaka şaka. Arkadaşlar evet, bir karşılaştırın. Arkadaşlar bu beyaz olurken daha güzel bence. Onu söyleyeyim.
E, logoyla ben ne yapayım?
<laughs> e, logoyu ben tasarladım o tarafına. Öyle diyelim. Bakın karşılaştırın. Bu benim Metan. Şurada yazıyor. Burada K N, yani K. Şu. Hangimiz arkadaşlar gerçekten adaletli davranın. Bu abimin, bu da benim. K Metan, K Metan. Yani bence ikimizinki de güzel oldu. Tabii ki benimki daha güzel oldu da neyse.
Arkadaşlar kardeşimin zaten logosunun yarısı bu. Yani logonun yarısı o kadar değil bence.
Hey, hadi hadi ha ha. Bu ne küçücük şey. Bu kocaman, baksanıza.
<laughs> Kocaman değil.
Evet göster. Bak şu küçücük baksana. Benimki de büyük yani tam ortancayı bulamamışız biz de. Yani kocaman yani. Arkadaşlar bence mükemmel oldu ikimizinki de. Abim sarı tonu güzel olmadı. Ondan bir eksi yazın.
Nasıl olur?
Yazın. Bu ne abi ya? Bu mu güzel, bu mu? <laughs> Yani zorlamıyoruz tabi. Bu yandaki siyahları çok büyük yapmış ne varsa.
Öyle işte.
Yo, o kadar abartılı büyük değil.
Sen çubuk gibi yapmışsın ya.
Arkadaşlar zaten şu tarafa resmini koyuyoruz. Bu benimki de ortancı olmuş.
Senin logon birbirine girmiş.
Kesin kesin kesin. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunu çok söyledim. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bunu pek söylememiştim. Ee, arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bye bye.
Bye.